Doğu Türkistan'ın sınırı mı bizge uzak yoksa bizim vicdanımız Doğu Türkistan'dan mı uzak? Kendi topraklarımızda ben Türk'üm, ben Müslümanım diyemedim büyüdük. Çünkü TÜRK olmak, Müslüman olmak yasakmış. Doğu Türkistan'da her bir aileye bir tane Çinli ajan yerleştiriyorlar. Erkek. O ailede bir tane bizim erkeklerden yok. Erkeklerin hepsi hapishanede. Ajan olarak gelen o Çinli bizim ailede bizim kız kardeşlerimiz, analarımız, ablalarımız var. Onlara tecavüz ediyor. Çocuklarımız dışarıda sahip çıkacak kimse yok, soğukta donarak ölüyor. Bizde hiçbir şey yok. Silah da yok, atacak taş da yok. Çünkü tırnak makası kadar her şey yasak. Normal evde yemek yapacak bıçaklarını mutfaklara, duvarlara zincirliyor. Üstünde T C kimlikler var. Yani bu zulümlerini sizge günlerce, senelerce anlatsam da anlatamam, bitiremem. Allah'ın önünde bunun hesabını herkes verecekler. Sadece namaz okuyarak cennete girmeyeceksiniz. Müslüman olmakın farizi çok. İnnemel mu'minune ve ehve diyor. Müslüman Müslüman kardeştir demektir. Birbirine sahip çıkmaktır demektir. Nerede bu birbirine sahip çıkmak? Nerede bu Müslümanlık? Nerede bu adalet? Bunu herkese duydurmak, şu an ben sizlere duydurdum. Bunu siz başkalara duydurmak sizlerin boynunuzun borcudur. Eğer bunlarını duydurmazsanız şu yataklarınızda rahat rahat uyuyabilirsiniz. Rahat rahat yemeğinizi yiyebilirsiniz. Yazıklar olsun.